Öldürmek değildi niyetim. Elif'le Can'ın barıştığını öğrenmiştim. Konuşmak istedim sadece. Parka çağırdım. Ona Can'dan uzak durması için para teklif ettim. Bizi rahat bırakmasını istedim. Yüzüme güldü benim. Büyük ikramiye çıkmış. Kolay kolay bırakır mı?
İstediğin kadar para teklif et, çıkmayacağım.
Reddetti. Tehdit ettim. Seni okuldan attırırım dedim. Umursamadı. Ona birinin bir ders vermesi gerekiyordu. Kımıldamadan öylece yatıyordu orada. Babamı aradım. O ne yapılacağını bilirdi. Telefonu kapatıp beklememi söyledi. Saatler geçti sandım. Can aklıma geldi. Elif'in peşini bırakmayacağını biliyordum. Elif'in telefonunu aldım. Ona, onu asla affetmeyeceğimi yazdım. Sesler duydum. Elif'i panikle aşağı ittim. Saatler geçti sandım. Oysa sadece yarım saat olmuştu. Babam Elif'i çalıların arkasına sürükledi.
Yardım edin.
O an yaşadığını fark ettik.
Hikmet cesetten kurtulmak yerine niye böyle bir planı seçti?
O kızı kimseye görünmeden Hikmet Bey'in parktan çıkartmasının imkanı yoktu. Beni arayıp durumu anlattı. Elif kimsesizdi. Kimse arayıp sormazdı onu. Okulu bırakacak diye biliyordu herkes. Yapılacak en doğru şey bu diye düşündüm. Kız zaten ölmüştü. Ben başka bir kızın hayatı da mahvolsun istemedim Barış. Hikmet Bey'e Elif'in çantasını, özel eşyalarını almasını, geride hiçbir şey bırakmamasını söyledim. O da dediklerimi yaptı. Defne'nin bilekliğini Elif'e takmış. Kimliğini de cebine koymuş.
Peki sonra?
Hikmet Bey olayların yatışmasını bekleyip Defne'yi yurt dışına gönderecekti.
Selim'den ne istedin ha? Niye Selim'i seçtin? Sicili temiz bir öğretmen. Adama iftiralar attınız. Şüphe yarattınız. Defne'nin cep telefonunu Selim'in cebine koymasını Hikmet'e sen söyledin.
Selim öğrencileriyle fazla ilgili, saf ve temiz bir insandı. Ama seni fazla hafife almışım. Bu en büyük hatam oldu. Barış, gerçekten çok üzgünüm.
Önyargılarımız var. Çünkü insanız. Bu önyargılar nesiller boyunca bize öğretildi. Hücrelerimize işledi. Böyle hayatta kaldık belki de. Ama hiç fark etmesek de küçücük bir önyargı bazen insanların hayatını mahvedebiliyor. Abi selam.
Şey diyecektim. Biraz aceleci davrandım ben. Özür dilerim.
Her insan hata yapar Hakan. Önemli olan tekrar etmemek.
Önyargılarımız bazılarını katil, bazılarını kurban haline getirirken aslında ne kadar hatalı olduğumuzu çok azımız fark ediyor.
Peki sen önyargılı biri misin?
Öyleyim. Mesleki deformasyon. Bu bazen işime yarıyor ama bazen de hata yapmama sebep oluyor.
Değişebilir misin peki?
Bir söz vardır. Bazen bir ön yargıyı kırmak, atomu parçalamak kadar zordur diye.
Einstein'ın sözü.
Doğrudur.
Yani değişemem mi diyorsun?
Yok. Diyorum ki ben buraya atomu parçalamaya geldim.